SGK uzmanı Ali Tezel tek tek hesapladı, emekli maaşına 26.340 Türk Lirası detayı. SGK uzmanı Ali Tezel, 2008 yılını hatırlatarak tek tek hesapladı. SGK uzmanı Ali Tezel ise seyyanen zam ve bayram ikramiyenin dışında önemli bir konuya ayak bastı. Milyonlarca emekli maaşına Ocak ayında yapılan son düzenleme ile %49,25 oranında zam gerçekleştirildi. Ancak yapılan zam oranından 6700 ve altındaki emekliler etkilenmedi. Açlık sınırının 16.000 seviyesine geldiği bu günlerde emekliler en düşük emekli aylığı olan 10.000 Türk Lirası ile geçinmeye çalışıyor. Emekli seyyanen zam bekliyor. Çoğu emekli ise iktidara sosyal medya üzerinden seyyanen artış çağrısında bulunuyor. İktidar cephesinde ise konuşulan kulis bilgilerinde 5000 Türk Lirası seyyanen artış yapılması gündemde olduğu aktarılıyor. Tezel, oranlar önemli ölçüde düştü. SGK uzmanı Ali Tezel ise seyyanen zam ve bayram ikramiyenin dışında emeklileri ilgilendiren acı bir olayın olduğunun altını çizerek 2008 yılında yapılan kanununu hatırlatarak Sosyal Güvenlik Reformu adını verdikleri kanun çıkardılar. O reformla birlikte taban aylığı sıfıra yakın bir seviyeye düşürdü, emekli maaşlarının hesaplama formülünü değiştirdi ve aylık bağlama oranlarını önemli ölçüde düşürdü, dedi. 2 milyon kişi 26 binası 340 Türk Lirası civarında alacaktı. Tezel, emekli olacak olanlar için bu oranı %30'a düşürdüklerini aktarırken, bu sebepten ötürü çok düşük emekli maaşları ortaya çıkmaya başladığının altını çizdi. Tezel, 3000 Türk Lirası ile 5000 Türk Lirası arasında olan maaşlarla insanların geçinmesi mümkün olmadığı gibi, bu maaşlar verilen primin karşılığı da değildi. Eğer bu reform yapılmamış olsaydı, şu anda en düşük Sosyal Sigortalar Kurumu emekli maaşı 26.340 Türk Lirası gibi bir rakam olabilecekti. Taban aylık alan yaklaşık 2 milyon kişiye 26.340 Türk Lirası vermek yerine 10.000 Türk Lirası gibi düşük bir miktar veriliyor, ifadelerini kullandı.